Sosyal işlem platformunu açmak için sol tarafa gidin ve kopyalaya tıklayın. Şimdi karşınızda kategorilere ayrılmış yatırımcılar mevcut. Örneğin minimum riske gidelim. Burada minimum riskle işlem yapan olarak kategorize edilmiş tüm yatırımcıların listesi mevcut. Örneğin bu yatırımcıyı seçelim. Önce karlılık grafiğini görebilirsiniz. Ayrıca portföyünü de kontrol edebilirsiniz. Bu kısımdakiler şu anda açık olan işlemler, işlem geçmişi ve yatırımcıya ait bilgilerdir. İşlem açabilmek için karlılık tablosuna gidin. Sağ tarafta kopyala kısmını göreceksiniz. Burada bu yatırımcıyı kopyalamak için ayırmak istediğiniz para miktarını seçebilirsiniz. Ardından kopyala ayarlarına basın ve buradan yatırımcıyı nasıl kopyalamak istediğinizi seçin. En üstte varlıklarımla orantılı seçeneği mevcut. Bu en iyi seçenektir. Çünkü tüm işlemler otomatik olarak yatırdığınız tutar riskine göre hesaplanacaktır. Aşağıda maksimum kayıp ve maksimum karı göreceksiniz. Burada temel olarak bu yatırımcıyı kopyalamayı bıraktığınızda almak istediğiniz maksimum kayıp veya elde etmek istediğiniz maksimum kar tutarını seçersiniz. Artık sadece kopyalaya basmanız gerekiyor. Onayı görüyorsunuz. Aşağıda hesabınızda bu yatırımcıyı kopyalarkenki mevcut değişikliği görebilirsiniz.